Merhabalar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün kimlere bakıyoruz? Hayatımda hiçbir şey yolunda gitmiyor. Neye elimi atsam kuruyor. Neden? Ve bu nasıl devam edecek? Nasıl gelişecek olaylar? Aşk hayatımda da bu böyle, iş hayatımda da bu böyle. Hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor. Neden? Şimdi buna bakacağız. Arkadaşlar, beni takip edip etkileşimde bulunan herkese uyarlanır. Videolarım ne zaman karşınıza çıkarsa işte tam da o zaman anın enerjisine dahil olabilirsiniz. Zaman hiç fark etmez. Kendinize uyan kısımlarını alın, kabul edin lütfen. Uymayan kısımlarını atın gitsin. Kendimle ilgili küçük bir bilgi de paylaşmak istiyorum. Dönemsel olarak bu bilgiyi veriyorum zaten. 34 yıldır astrolojiyle ilgileniyorum. 26 yıldır profesyonel olarak enerji okuyorum. Bu anlamda söylediklerime güvenirseniz bence iyi olur. Bence güvenmelisiniz. Şimdi bir bakalım ne durumdasınız. Haydi bakalım. Yine bir bitişle ilk kartımız bitiş kartı. Evet, uzun zamandır, belki de uzun yıllardır hep bu süreçlerden geçiyorum. Sürekli bir yarım kalmışlık. Yani neyi ümit etsem, evet bak bununla olacak, bununla istediğim mutlu sona ulaşacağım dediğiniz ne varsa sanki böyle yarıdan ya da tam ucuna geldikten sonra sil baştan oluyor. Bir kısır döngüye dönüştüğünü düşünüyorsunuz artık. Benim hayatla ilgili çok da bir aşk hayatıyla ilgili özellikle çok da bir ümidim kalmadı dediğiniz bir süreçtesiniz. Çünkü artık bu kadar şeyi denedim. Onunla da olmadı, ötekiyle de olmadı. Sadece bir kişiyle yaşamadım ki bunu. Sürekli bir gönül kırıklığı, sürekli bir hayal kırıklığı. Çok sevdim ama yani onun da beni sevdiğine inandım. Sonrasında baktım ki hayır, benim sevgim tek taraflıymış ve bu beni çok üzdü. Yani bunu bir de hayatım boyunca birden fazla kez yaşadığım için tabii ki atlatmak çok da kolay olmadı. Bundan sonraki süreçte de bu şekilde gideceğine inanıyorum dediğiniz bir süreçtesiniz. Neler yaşanacak diye baktığımda, evet şu anda hayatında hiç ilişkisi olmayan ya da bitmiş bir ilişkisi olan. Şimdi geçmişteki ilişkinizden size bir iletişim var bir kere, onu söyleyeyim. Onunla bir görüşmeniz, bir konuşmanız var ama sizin istediğiniz şekilde ilerler ya da ilerlemez, onu bilemiyorum. Ama sonuç itibariyle karşı taraftan size bir iletişim var, o ayrı. Hayatına yeni dahil olabilecek insanlara baktığımda da yine yedili vadelerde ayın 27'si, 17'si, 7'si gibi vadelerde hayatınıza yeni bir Partner enerjisi gözüküyor. Bu insanın hayatınıza girmesiyle hayatınızda bir takım değişiklikler olacak. Bu değişikliklerin en başında çok mutlu olacaksınız fakat çok ciddi korkularınız var. Yani yine aynı hayal kırıklığını yaşarım diye. Geçmişteki ilişkiniz dönüp geldiğinde de yine aynı korkular sizde olacak gibi gözüküyor. Çünkü artık sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer haline gelmiş. Ama şunu söyleyebilirim ki bu kadar negatif düşünmeniz belki de sizin sürekli bir negatifte kalmanızı sağlıyor. Hiç bu şekilde düşündünüz mü? Biraz pozitifte mi kalsanız acaba? Mesela o geçmişte kalan ilişkiniz size adım attığında bir pozitif mi gitseniz acaba? Evet, bu sefer oldu mu deseniz acaba? Ya da ilişkiniz bitmiş gitmiş, sıfırdan biri hayatınıza girmeye çalışıyor. İşte ona hoş geldin, evet. Bununla olacak mı demeniz lazım acaba? Biraz negatiften uzaklaşalım arkadaşlar gerçekten. Bu hepimiz için en doğrusu. Evet, yeni bir ilişki bekleyenler dediğim gibi muhakkak surette ayın 7'si, 17'si, 27'si çok uzun bir vadede olduğunu düşünmüyorum. Hayatınıza girecek olan insanla şu otokontrolü bir bırakın elinizden. Bakın, ilişkilerinizin tamamının aslında bitme nedeni bu otokontrol. Burada da aynısını söylüyor çünkü. Yeni ilişkiye başlayacak olanlar için de geçmişteki ilişkiniz size dönüp geldiğinde de fark eden bir şey yok. Bu otokontrolü bir bırakın elinizden. Herkesin her dakika, bu partneriniz de olsa bu böyle değişen bir şey yok. Her an ne yaptığını bilmek zorunluluğunuz yok. Olmamalı da zaten. Bu kadarı yorar insanı bir süreden sonra. İlişki de yorulur. Dolayısıyla bir yara alır, bir sekteye uğrar, yani bir yerde bir tıkanıklık yaşanacaktır zaten. Ama biraz hayatı olağan akışına bırakırsanız, yahu bırakın su yolunu bulur, aksın gitsin zaten. Anladınız mı? Otokontrolle ne kimseyi elinizde tutabilirsiniz ne de onun bir yanlış yapmasını önleyebilirsiniz. Sadece zihinsel olarak kendinizi yorduğunuzla, üzdüğünüzle kalırsınız. Karşı taraftan da bakıldığında takıntılı bir insan haline gelirsiniz. Ben inanıyorum ki hem geçmişteki bıraktığınız ilişkinizden bir adımınız var ama bunun yanında tamamıyla benim geçmişle işim olmaz, o bana gelse de ben ona zaten bir şans daha vermem diyenlere de yeni bir ilişki var, yolda geliyor. Arkadaşlar lütfen size uyan kısımlarınızı alın, kabul edin, şifa olsun. Uymayan kısımlarını atın gitsin, onlar hiç önemli değil zaten. Kendinize iyi bakın. Unutmayın, yine söylüyorum, bu hayattaki en değerli şey sizsiniz. Daha değerlisi yok. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Özel seanslarla alakalı bilgi almayı, birebir benimle görüşmeyi unutmayın.